Ve Fenerbahçe bir süredir takımdan ayrılması gündemde olan Miguel Crespo ile sözleşme uzatmaya hazırlanıyor. Evet, detaylara geçmeden bir tıkla videomuzu beğenmenizi istiyoruz ve hemen başlıyoruz. Ahmet Selim Kul'un haberine göre Fenerbahçe, Miguel Crespo'nun sözleşmesini uzatmak için prensipte anlaşma sağladı. Yağız Sabuncuoğlu'na göre ise yönetim Crespo'ya yeni sözleşme teklif edecek. Temsilcisi İstanbul'a bile davet edildi. Portekizli oyuncunun sözleşmesinde belirli bir bonservis karşılığında serbest kalma maddesinin yer alacağı söylendi. Avrupa'daki transfer dönemi boyunca ismi Genoa başta olmak üzere birçok takımla anılan Crespo'ya Süper Lig'den Antalyaspor'un da ilgisi bulunuyor. Antalyaspor'un Crespo'yu kiralamak için Sarı lacivertli kulüple temaslara şimdiden başladığı öne sürülüyor. Bakalım Başkan Ali Koç'un altı numara planı nasıl olacak? Crespo ile sözleşme uzatıp Süper Lig'e kiralandıktan sonra yeni bir isim mi alınacak? Yoksa Crespo ile yola devam mı edilecek? Diğer yandan Lincoln Henrique'den sonra bir Brezilyalı oyuncudan daha kötü haber geldi. Fenerbahçe, Luan Peres'in sözleşmesini dondurmaya hazırlanıyor. Sarı lacivertlilerde sakatlığı süren Luan Peres'e doktorlar ameliyat öneriyor. Eğer operasyon olursa en az iki üç ay sahalardan uzak kalacak. Bu durum gerçekleşirse Fenerbahçe Brezilyalı oyuncunun lisansını dondurmak zorunda kalacak. Gönderilmesi istense de sakat bir şekilde Luan'ın kulüpte kalması takım için gerçekten kötü olacak. Şu an itibariyle İsmail Kartal'ın elinde sol ayaklı tek stoper Oosterwolde kalmış olacak.